Instagram'da gezinirken bir anda bir sayfa geliyor önüne. Her şey normal. Derken bir hikayesine bakım diyorsun ve o da ne? Üstünde iç çamaşırıyla poz veren biri, siyah beyaz filtre, altında ise bir Telegram adresi.
Dur lan, ben anlamadım.
Yani artık Instagram yeni OnlyFans mı oldu?
Bir süre önce izlediğim bir programda, adını vermeme gerek yok, bir sürü sebepten dolayı, yani sen anlamışsındır. O programda kısa boylu ama özgüveni dağ gibi bir abla vardı. Hatta öyle laflar etti ki herkesi kendini pazarlamakla suçladı. Sen vücudunu pazarlıyorsun, sen de kendini pazarlıyorsun ve en sonunda dedi ki ben de kendimi pazarlıyorum filan fistan. İşte tam o cümle bugünün sosyal medya özetidir.
Ben de merak edip o ablanın Instagram adresini aldım
ve evet, başında bahsettiğim o kişi tam olarak bu abla. Kendini pazarlama kısmında tamamıyla haklıydı. Çünkü içeriklerine baktım ve paylaştığı Telegram kanalına gittiğimde gördüklerim beni şaşırtmadı. Bildiğin kendini pazarlıyor bu ve bunun gibi niceleri.
Bu artık fenomenlik değil. Bu bir pazarlama stratejisi. Ama ürün senin bedenin ve hikayeler bunu gizlemiyor bile.
Instagram storylerinde direkt Telegram linkleri, IBAN'la satış teklifleri, VIP grup, sınırlı içerik gibi mesajlar dönüyor. Yani Instagram'a bakınca normal bir profil gibi. Ama biraz kurcalayınca altından mini bir OnlyFans sistemi çıkıyor. Adı farklı ama işlevi aynı. Benim anlatmaya çalıştığım şey şu. Instagram bir sosyal medya yeri. Ailevi kullanabileceğimiz bir yer. Ama son günlerde hatta sık sık karşılaştığım bu tarz içeriklerin sayı bayağı çoğalmış. Özellikle de yaş gruplarına ele alacak olursak 30 yaştan üzeri bayağı çok var. 20 yaşın üstünde 30 yaşın altında orta düzeyde bunu yapanlar var. Ve bu olay resmen bir sektör haline gelmiş. Şimdi sana net bir soru. Bu insanlar gerçekten özgür mü? Yoksa bu özgürlük algoritmaların en çok satan silahı mı? Bir zamanlar bu içeriklere ayıp denirdi. Şimdi takipçi kasıyor deniyor. Bir zamanlar gizliydi, şimdi hikaye sabitlerinde. Bu işin bir de görünmeyen tarafı var. Gençler, yani 14-15 yaşındaki biri bu profilleri gördüğünde ne hisseder sizce? Bu normal galiba, böyle ilgi çekiliyor tarzı mesela. Ve belki de onu izleyip aynı yolu denemeye başlamak bile istiyordur. Çünkü artık güzellik değil, cesaret pazarlanıyor. Cesaret dediğimiz şey de bedenini millet bakıp 31 çeksin diye sergilemek oldu günümüzde.
Neyse dayı, ben de videomun sonuna geldim zaten. Kısa bir özet geçeyim. Bugün Telegram linkiyle başlayan bu sistem yarın başka platformlarda daha da büyüyecek. Ama sen en azından bu işin nasıl yürüdüğünü, arkasında nasıl bir sistem olduğunu artık biliyorsun. Ve bir dahaki sefer karşına böyle bir hikaye çıkarsa ne gördüğünü bilerek izlersin. Paylaşmak serbest ama pazarlama herkese göre değil.